Smeagol'ın evine hoş geldiniz. Yeni video, yeni konu Thror. Dağın altındaki kral ki ıssız dağlarda, Lonely Mountains'da ki Sindarin dilinde Erebor olarak bilinir. Kral olursanız zaten otomatikman aldığınız bir ünvan. Dağın altındaki kral. Peki, okey, Thror öyle. Nedir? Çok güzel bir heykeli var. Hobbit üçlemesinde sinema filminde gördük. Bu videoda da hem heykele bakacağız hem Thror'la ilgili birkaç noktaya değineceğiz. Bir hayat hikayesi durumumuz var. Smeagol'ın evine hoş geldiniz diyorum. Yeni videomuz Thror, dağın altındaki kral. Evet, dağın altındaki kral dedik. Thror, üçüncü çağ iki bin beş yüz kırk iki doğumu, iki bin yedi yüz doksanda da ölüyor. iki yüz kırk sekiz sene boyunca Orta Dünya hikayesine katkıda bulunuyor. İkinci Thrain'in babası, Thorin'in dedesi ama Thorin Meşe Kalkan'ın, birinci Thorin'in değil, ikinci Thorin'in dedesi. Karizmatik Durin halkından bir karakterden bahsediyoruz burada. Ve kendisi Erebor'un o altınlarla taştığı, zenginliğinin dili yorduğu zamanlarda kral. Kral ki ne kral. Hobbit sinema üçlemesinde Jeffrey Thomas, Gal kökenli bir oyuncu oynadı ancak film boyunca sadece Arkenstone o Smaug'un saldırısının altından arasına karışırken hayır diye bağırdığı kadar bir repliğe sahipti. Aslında tabii ki daha ciddi bir karakter. Ered Mithrin'de geçiyor. Çocukluğu, e, bunun da adı Gri Dağlar olarak çevrilebilir. Ered burada dağ, Mithrin gri. Neden Mithril? Zaten onu da bahsetmiştik. Seyredenler bilir diye düşünüyorum o videoyu. Ancak çocukluğunun geçtiği bu bölgeye o dönemde Cold Drakes, yani buz ejderleri hakimler. Acayip bir baskı kuruyorlar ve e, babası ve iki kardeşiyle beraber Thror bu tür bir baskıyla bir gençlik yaşıyor. Evet, ne demiştik? Babası, abisi, kardeşi kendi. Yani birinci Dain babası, abisi Fror, küçük kardeşi Gror. Kendisi de Thror. Bu şekilde acayip bir fonetik uyumları var. Üçüncü çağ iki bin beş yüz seksen dokuzuncu yılda Cold Drakes, o buz ejderleri baskıyı arttırır ve bir saldırı sırasında babası birinci Dain ve abisi Fror ne yazık ki hayatlarını kaybederler ve bu şekilde tahta geçer Thror. Tahta geçmesiyle beraber küçük kardeşi Gror'la halkı ikiye ayırırlar. Gror yanındakilerle beraber Demir Tepeleri, Iron Hills'e giderken Thror sayıca az bir grupla kendi yolunu çizecektir.
Thror'un yolu nedir diye soruyorsanız Erebor'u tekrar kolonize etmek ister. Erebor yıllar öncesinde cüceler tarafından yine kurulmuş bir bölgedir ancak orayı bir zaman sonra terk ederler. O zamanlar kral birinci Thrain'dir ki yaşlı diye de bilinir. Thror tekrar Erebor'u ele geçirmek ister. Yanına Arkenstone'u da alır. Arkenstone o birinci Thrain zamanında çıkarılmış bir cevherdir. Dağın kalbi diye geçer. Issız dağdan çıkmıştır. Ancak burada parantez açıyoruz. Filmdeki gibi Thror döneminde değil, çok daha öncesinde ortaya çıkmış bir mücevherden bahsediyoruz. E tabi Thror'un yönetiminde Erebor oldukça zenginleşir. İnanılmaz bir altın, değerli mücevher, inanılmaz bir hazineye sahip olur ve doğal olarak bu zenginliği de en az kendileri kadar parlak şeyleri sevmiş olan ejderhanın dikkatini çeker. Kimdir bu ejderha? Smaug tabii ki. Ve Smaug Erebor'a saldırır. Binlerce cüce ölür ve doğal olarak Arkenstone ve Erebor ve onun o zenginliği hikayesi Smaug tarafından sonlandırılır. Thror, oğlu ikinci Thrain ve Thorin iki yani Thorin Meşe Kalkan, Oakenshield şehirden kaçarlar. Doğuya doğru kendi rotalarını çizmek zorunda kalacaklardır. Olayın üzerinden yirmi yıl geçmiştir ve artık grup Dunland'a yerleşmiştir. Bu yirmi yılın sonunda üçüncü çağ iki bin yedi yüz doksanı gösterirken tarihler Thror artık görece fakir, ümitsiz ve mutsuzdur. Elindeki son cüce güç yüzüğünü ki yedi tanedir bunlar, ancak Thror'da sonuncusu vardır, onu oğlu ikinci Thrain'e verir ve yoldaşı Nar ile beraber halkını terk ederek yollara düşer Thror. Puslu Dağları yani Misty Mountains'ı Redhorn, Kızıl Boynuz geçidinden geçerler ve Azanulbizar Vadisi'ne inerek Moria'nın doğu kapısına gelirler. Nar'ın itirazlarına rağmen Thror artık biraz da halüsinatif bir dünya yaşadığı için Moria üzerinde hak talep eder ve tek başına içeri girer. Nar onu durduramaz. Ancak kendisi de onu takip etmez ve dışarıda birkaç günlük bir bekleyiş başlar Nar için. Moria'nın doğu kapısında geçen o birkaç günden sonra Nar bir çığlık ve yüksek bir boru sesi duyar. Daha sonra kafasını çıkartıp baktığında Moria'nın o doğu kapısının merdivenlerine cansız bir beden görür, korktu olmuştur, Thror'u öldürmüşlerdir. Bu sırada içeriden bir ses onun orada olduğunu bildiklerini, artık saklanmasına gerek olmadığını ve çıkmasını söyler. Nar biraz da çekingen bir şekilde ortaya çıkar. Ee, kapıya doğru ilerler. Bu sırada o ses, artık ses mi sert ses mi nasıl derseniz o hani içeriden seslenen karakter Moria'ya gelen dilencilerin beggar diye geçiyor.
Ve içeri girmeye cesaret edip hak iddia edenlerin sonunun ne olacağının örneği olduğunu söyler. Ve hükümdarın artık kendisi olduğunu belirtir Nar'a. İsmini bilmek isteyenler için de merdivenlerde yatan dilencinin yüzüne bakmasını söyler. Nar'a bu gizemli ses. Nar istemeye istemeye olsa dahi Thror'un cansız vücudunun yanındaki kesik kafasını alır, bakar. Alnının üzerine cüce rünleriyle Azog yazmaktadır. Aynı zamanda Nar'a bir kese altın atarlar. Bu bir nevi aşağılamadır Azog tarafından yapılan ve Nar'a gidip bu hikayeyi geride kalanlara anlatmasını söylerler. Nar arkasına bile bakmaz, altını alır, koşarak uzaklaşır. Ancak bir an için geri döndüğünde orkların Thror'un vücudunu parçalayıp kargalara yem ettiklerini görür ki Tolkien tarzına baktığımızda aslında vahşi bir sahne olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Haftalar süren bir yolculuğun sonunda Nar hikayeyi Thror'un oğlu ikinci Thrain'e anlatır. Tam yedi gün bir yas süresi geçirir Thrain. Daha sonra kararını vermiştir ve cücelerle orklar arasındaki savaşlar başlar. Bir seri savaşın sonunda bu hikayeye Azanulbizar Savaşı son verecektir ve burada Nine'in oğlu Dain Ironfoot, Demir Ayak ki Hobbit üçlemesinde yine gördüğümüz bir karakter, Azog'u öldürerek son verir. Ancak cücelerin de kaybı çok fazladır bu savaşta. Sonuçta ne yaparlar? Azog'un kafasını keserler, bir çubuğa oturturlar, ağzına doğa altını sokarlar. Derler ki bu da size ders olsun, aklınızı başınıza toplayın. Tolkien hikayesinde ilginç bir yeri olan karakter. Yani orklarla cüceler arasındaki savaşı aslında bir şekilde başlatan karakter. Belki bilerek yaptı, belki bilmeden de gerçekten o hayal dünyasının bir getirisiydi yaptığı hareket. Bilemiyoruz. Tolkien bu konuda çok bir detay vermemiş. Ancak güçlü, gururlu ve akıllı bir karakter olduğunu belirtiyor. Ancak klasik cüce hastalığı olan o altın hastalığına o da kapılıyor. Erebor'da o topladığı mücevher, o zenginlik, o göz alıcı ışıl ışıl grup, horde diyorlar ya o yığının altına, onun da aklını alıveriyor. Her ne kadar Tolkien akıllı bir çizgi çizse dahi karakter kurgunun sonunda kendini kaybediyor. Hobbit üçlemesinde izlediğimizde de son derece karizmatikti. Heykeli de bir o kadar karizmatik. Şimdi yavaştan bence heykele geçelim. E hakkını bir verelim, bence güzel çalışılmış bir üründen bahsediyoruz burada. bir nokta altı ölçekli. Bu zaten kaçınılmaz hemen hemen bunlardan. bin limitli.
Genişlik otuz dört santim İstanbul plaka. Yukarı doğru çıktığınızda kırk santimlik bir yüksekliğe denk geliyor yüksekliği ve derinlik on beş santim. Hacmi güzel, ağırlığı çok. Öyle çok hafif bir heykel değil zaten, gördüğünüz gibi dolu dolu yapılmış. Detayları, çok ciddi detayları var. Tam bir cüce kralı. Bütün süslemeler mevcut. Sakalındaki o cüce işçiliğini gösteren detaylar, takılar, süsler mevcut. Taç on numara. Parmağında yüzükleri var. Ve burada baktığımızda bu parmakların arasında güç yüzüğü var mı diye soruyorsanız var. Mevcut. Kaftanı, saçlarının şekli, örgüsü, sakalıyla tam bir cüce kralı. Üstünde zırhı var, karar vermek üzere tahtına oturmuş. on numara beş yıldız işlenmiş. Aynı zamanda hükümdarların birinci Thrain, yani yaşlı Thrain'den biridir. Süre gelen o aile yadigarı tepede dağın kalbi Arkenstone tahta monte edilmiş ve büyük bir hava veriyor olaya. Aynı zamanda bu dağın kalbinin heykelde bir de numarası var. Bu denemeyi göstermek için bir adet çakmağa ihtiyacım var. Gündüz gözüyle ne kadar olacak bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız. Gece küçük bir sekans, on saniyelik bir sekansta alırız. Bu ufaklığı da yakalayamıyoruz. Şuradan bir ışık verdiğinizde önden görünüyor. Ancak şu an hiçbir şey gözükmüyor tabii ki. Binaenaleyh atıyoruz bunu. Bunu akşama devam ettireceğiz. Tahtın üzerindeki süslemeler, dediğim gibi kaftanın detayları, işçilik falan on numara. Thror'a yakışan bir heykelden bahsediyoruz. Evet, gece çekiminde çok bir fark olmadığını görünce çakmak teknolojisine geri döndük ve şunu gösterelim. Arkada böyle bir transparan yapı var. Işığı tuttuğunuzda dağın kalbinin içinden bir ışık geliyor. Ayrıca gece çok etkileyici değil, yani dışarı doğru bir şey vermiyor. Sadece böyle bir farklılık var. Göstermek istedim. Weta'nın ünlü heykeltıraşından Gary Hunt. Yine o çok fazla eseri olan bir karakter. Onun işçiliği burada söz konusu. Binlik bir seri, yedi yüz doksan sekiz numaralı ürün bu o seriden. Elimizdeki bu. Tahtın altındaki süslemelerinden tutun da dediğim gibi zırhın üzerindeki işlemelere kadar gerçekten son derece etkileyici bir işçiliğe sahip. Gerçekten hacmi iyi, ağır. Ee, o taş işçiliğini gösterme açısından, onun dışında o cüce ustalığını gösterme açısından çok başarılı. Detayları, yüz ifadesi gerçekten iyi işlenmiş bir heykelden bahsediyoruz ve bir koleksiyonunuz varsa ve böyle bir parça katmak isterim derseniz bence doğru nokta budur. Bunun bir de ikinci Thorin, yani Thorin Oakenshield, Meşe Kalkan'ın da bu tahtta oturduğu bir versiyon var. O bende yok. En kısa zamanda edinmeye çalışacağız. İkisinde de işçilik Gary Hunt'a ait. on numara beş yıldız işçilik çıkartmış. Açık, net, çok bariz gözüken bir kalite var. O açıdan da seviyor muyuz? Çok seviyoruz heykeli.
Şimdi kapanışa geçtiğimde fiyat detayı vermedin diyenler olacaktır. Öyle kendi sitesinde falan bulamıyorsunuz. İnternet üzerinde çok gidip gelen bir fiyata sahip. Yani gerçekten acayip bir aralık var. Ağır olduğu için ki üç buçuk beş arası bir ağırlığı var. Tam bilgi bulamadım. Weta'nın kendi sitesinde de yok işin komik tarafı. Sıfır kilo gözüküyor. Söz konusu bile değil tabii ki. Ee, o açıdan kargoya dikkat etmek lazım. Onun dışında gerçekten iyi bir parça. Fiyat bilgisini bu yüzden vermedim. Onu da kapanışta açıklamak istiyorum. Ve ne yapıyorum? Smeagol'un evinden herkese kucak dolusu sevgiler veriyorum. Saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın.